Eyvallah. Valla bu tır dönerse burada yoğunluk olur.
Solda soldaki soldaki. O değil, solda solda bak Civic.
Soldaki olmaz ya. Soldakini söyle komiserim.
Geçti.
Hangi
A A U sıfır yirmi beş.
Diğeri de geçti bak.
Hangi yöne gidiyor?
seksen bir A A U sıfır yirmi beş.
Tamam, trafikçiler doğru gidiyor.
Trafikçilere doğru gidiyor. A A U sıfır yirmi beş. Civic.
seksen bir gri Civic mi?
Beyaz komiserim, beyaz.
Beyaz beyaz Civic.
Mazda da geçti.
elli dört otuz sekiz bir beyaz Civic geliyor. seksen bir plakalı. Adana Adana Ordu ile başlıyor büyük ihtimalle rakam grubu.
Maz, Mazda da geçti ya.
O aracı alalım, inceleyelim. Kırmızı ışık var orada.
Ses gelmedi.
O nereden çıktı ya?
Ekip aldı bak, görüyor musun?
Evet.
Mazda'yı da bak, Mazda da geçti.
Evet, ben onu diyecektim.
elli dört otuz sekiz otuz dört Yozgat Manisa ile başlayan gri Audi araç geliyor. Kırmızı ışık ihlali var. O aracı da alıp inceleyelim, tamam. Doğrudur, rakam grubunu alamadık. Araç e, otuz dört Yozgat Manisa ile başlayan gri Audi. Gri Audi, tamam. Bu Audi D yüz katılım kavşak içine, yonca içine katılımda ihlali var, tamam.
Tamam, aldılar komiserim. Arz edersiniz.
Devam et, devam et, devam et.
Kişiliği söyledi drone görevlimiz. Tamam. Bir evraklarınızı alabilir miyim?
Pazarına çıktım geliyorum ya. Öyle bir kırmızı ışıkta falan bir şey yapmadım.
Tamam, tekrar soralım drone görevlisine. Buyurun aşağı inebilirsiniz.
elli dört on iki merkez bu. Paket otobüs durağında tasarruf gereğini.
Ben de orada ışık yanmıyor.
Tekrar bunu eleştirdim. Yani
Ben ışıkta falan böyle şey yapmadılar.